Düşmanları çatlattım. Röportaj yapan bile güzel. Mavi boncuk nazara. Sedam çok güzelsin. Güzeller pazara. Hoş geldin Kobra Murat Roman Show'a. Tak tak tak.
Bir de modacı kimliği var Kobra Murat'ın. Rahmetli annesinin isteğiyle aynı mahalleden Emine Divandiler'le evlendi.
Ben de annemin muradı vadı olsun diye gittim kaynanamla kaynatamın yanında makinacılık yaptım. Terziyim ben. Bu kostümü de özel olarak, evet bu kostümü de dün diktim.
Evet, onlara da geleceğim.
Alişan'la Demet Akalın'ın programında Star T V'de giyeyim diyerekten. Gittim kaynanamla kaynatamın yanında çalıştım. Onları kafaladım. Emine'yi aldım. Hiç böyle görücü usulü. Ama yirmi altı senelik evliyiz. Hayatımız öyle bizim. Hayatımız öyle. Hayata gülerek, severek bakıyoruz. Çoluğumuza, çocuğumuza çok düşkünüz. Roman camiası olarak. Ve hepsi
Bu evlilikten iki oğlu ve bir kızı oldu.
Allah inşallah torunumu da verir. Torunumu versin. Aman al bayrak allanacak. Dünya yerinden sallanacak. Allah ömür verirse biberonuna kadar, emziğine kadar, ayakkabısına kadar, turasına kadar altın elmas olacak inşallah. Aman evimi güllere kokutmuş karımla kızım. Evimi parfümlere kokutmuş karımla kızım. Hazine sandım. Vitrinimdeki biblo. Mutfaktaki çorba kokusu, evimin kasası, kalbimin aynası. Ağlayın zenciler dökmüş Sergül.
Kızının birinci doğum gününü üç gün üç gece kutladı. Kızı büyüdü, romanların prensesi Yaren oldu.
Star T V'de yedi buçuk dakika Sergül'ün doğum günü gösterildi. Çok ünlüdür kendisi. Romanların prensesidir. Sevenlerine ne diyorsun babam?
Ben de sizi çok seviyorum.
Kurban olurum seni veren yüce Rabbime.
Maşallah Kobra Murat'ın evi de en az kendi kadar renkli. Bu evde her şey pırıl pırıl, her yer altın gibi.
Allah'ım parıl parıl bir eve geldik.
Sana benziyor. Sana benziyor, altın gibisin hocam. Mavi boncuk gibisin. Allah nazarlardan saklasın.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Ev mükemmel.
Çok teşekkür ederim.
Her yer yani sanki böyle altın kafese düşmüşüm gibi.
Hayatımız öyle bizim. Hayatımız öyle. Hayata gülerek, severek bakıyoruz. Çoluğumuza, çocuğumuza çok düşkünüz. Roman camiası olarak. Ve hepsini ben yaptım bunları, biliyor musun Seda? Bu böyle e, korona pandemi zamanında evde bunalıyorum. Açtım roman havasını. Aldım elime dükkandan pulları, taşları, incikleri, boncukları duvarlardan aynalara kadar, avizelere kadar, şamdanlara kadar vakit geçirmeye çalıştım.
Evin vitrininde gümüşler, kızı Sergül'ün altın ayakkabıları, bakanın gözleri kamaşıyor. Bu ne lüks, bu ne şatafat böyle, şaştık kaldık doğrusu.
Bu vitrindekiler gümüş, bunlar Sergül mesela. Sergül doğduğunda Sergül'ün ayakkabıları altındı. Bunlar da hamamda giymesi için biz bebeklerimize, çoluğumuza, çocuğumuza sünnetlerde, doğum günlerinde falan hamam kapatıyoruz. Hamamda bunlar Osmanlı'dan kalma Topkapı Sarayı'ndaki gümüş nalınlar. Kimi yalın der, kimi nalın der. Buralarına da küçük altın koyulur. Normal plastik tasla da yıkanmazlar. Bu gümüş tasla, bu gümüş tarakla, gümüş tokayla, gümüştür tokam, Allah'tır arkam derler. O şekilde bizim adetlerimiz var. Çoluğumuz çocuğumuz doğduğundan büyüyene kadar devamlı bu adetleri yapmak zorundayız. kırk gün kırk gece evde çalgılar çalınır. Bebek loğusu olur. Doğar doğmaz bebek oynamayı öğrenir. Mesela Sergül iki aylık falan da gu diyeceğini ınnaka cınnaka ınnaka cınnaka diyordu. Bunlar bizim adetlerimiz olunca evine kimse bir şey götüremedi. Ben de elimdeki malzemelerle madem öyle bir işe yarayayım, dükkanda dikiş dikemiyorum, düğünlere gidemiyorum, işlere gidemiyorum diye. Afrika'mı gördün mü? Altın kaplama. <laughs> Hocam.
Harikasın. Adamın darbukası.